Çilek reçeli nerede?
Ben de sandım ki dolapta ne gördü bu kız. Gofret girdi içine.
Ne?
Öyle bir ağzını açtı ki gofret orada gibi. Bir iç. O ses neydi?
Kapı.
Kapı?
Tamam gitti çalıyor. Ya biri gelmişti. Hiç mi kapı açmıyorsun be kadın? Kim o? Yokuz.
Kargo mu?
Bu sesle kargo mu olur be maskeli dışarıda. Açmak istemiyorum ben.
Anladım orasını. Ama niye kargo diyor? Kargo...
Yokuz kapıya bırak. Sıkı.
Kargocuya işe mi girdi?
Ne var be?
Bu ne?
Aa, cid...
O ne be?
Aa, ciddi misin sen? Kargo mu?
Ne bu?
Ne bileyim ben ne? Yeni görüyorum. Aa, söyle ne bu?
Allah.
Çekil şuradan.
Allah kadar karkı. Ne bu?
Ne? Bilmiyorum ki ne?
Ne bileyim ben sana mı soruyorum?
Sen getirmedin mi be?
Leyla ne sipariş verdin?
Bir şey vermedim ya of.
Bana bak.
Ne bu?
Bu ne var?
Alo. Oyuncak bebek mi aldınız? Saçı macı var.
Nasıl ya ben bir şey görmüyorum. Git bak.
Git bak.
Lan ağaya.
Git bak.
Ya ne görüyor bu ya? Ben bir şey görebiliyorum. Şu an hiçbir şey görmüyorum.
Saçı var.
Ya bunu sen getirmedin mi be?
Yo.
Kutunun saçı yok.
Neyse yanlış gelmiştir.
Saçma saç.
Üstünde adres yazıyordur. Çekil. Ya.
Kapımızın önünde bir kutu var.
Şalak şalak konuşma.
Çek şu göbeğini be.
Gidin bakın ne var kutuda.
Ses geliyor.
Sen bak sen orada değildin ya.
Ya çekil!
Git ona bak.
Saçı var saçı. Kutunun saçı var.
Nerede saçı var kutuda ben bir şey görmüyorum. Sen görüyor musun Söyle?
Öyle bir saç var.
Gidip bakmaya ne gelsin?
Kapı kapı kapı. Ay terlik geldi örtemedim örtemedim. İçeri girdi içeri girdi.
Ya örtemedin ya.
Terliğim takıldı kapıya. Bana bak.
Manyak!
Kim sen?
Aa, kalbim.
Niye?
Vuracak hiçbir şey yok.
Aa, al şunu.
Bırak kokuyor.
Neyi?
Tut şunu.
Neyi?
Tut tut sen bunu.
Aa, olmaz. O benim be kadın.
Aa, Allah Ekber.
Onu, onu buraya sen getirdin.
Vallahi ben yapmadım.
Nasıl sen yapmadın?
Ben yapsam söyledim.
Gitarımı bırak.
Ben yapsam söyledim şu an.
Aa! Gitarımı bırakın be.
Kilitledin mi?
Ne diyorsun ya?
Kim o?
Kim olabilir acaba?
Ben görmedim.
Sopa yok. Koruyacak bir şey yok bize. Vallahi açarım salarım üstüne ha.
Kim o? Yüzünü görmedim.
Doğruyu söyle sen mi gittin onu?
Bu kim?
Kim olabilir? Anneannen miydi? Anneannen peşine taktığı çaki.
Basma ona.
Bas buraya.
Kim?
Benimle dalga geçiyor. Şunun kafasına gitarını vuramıyorum. Hiç olmazsa vuracak bir şey ver.
Yeni gitar alacak mısın?
Hayır.
O zaman gitarımı rahat bırak.
Ben biraz ben biraz kilo almışım.
Göbekten nefes alamıyorum biliyor musun?
Sen her geldiğinde kilo alıyorsun.
Bak.
Durmadan milletin hakkını yiyorsun, yiyorsun. Kim bilir kimleri dolandırdın gene.
Bayılacak şimdi nefesi.
Bak bak kafama oksijen gitmiyor dur. Oksijenim yok.
O kadar şişko ki.
Gitarla vurayım mı? Gelir.
Bu ne? Tost makinesi mi?
Hayır saç düzleştirici.
He he tost makinesi. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Ne? Tost makinesi demedin mi ya?
Hayır.
Beni delirtme. O tost makinesi de senin işine yaramaz.
Niye?
Saçın yok çünkü.
Senin saçın yok çünkü.
Aynaya bak biraz. Bunlar gerçekler. Yok kıracak bir şey. Evden çalamıyorsa kırıyor.
Gitti mi acaba? Hih! Git önüme düş. Önüme düş.
Işık da yok ki görün. Karşıya bak önce karşıya.
Arayarak git.
Hiç de bir şey görünmüyor. Şimdi oraya girecek çıkmayacak ya. Bak.
Koyup Başım dönüyor niyeyse.
Gidip arasana.
Bir saniye çekil.
Çekildim. Ne yapıyor?
Ya a atma içinde powerbank var.
Hayır çantayı atacak. Aa!
Yok yok her şeyi kırmaya odaklı. Şimdi çantayı kafanda patlatacağım.
Aa! Ah ayağım ayağım parmağım. Aa, at şunu dışarı.
Niye herkes sakat kaldı bir anda anlamadım.
Baş parmağım.
Bu ne?
O da kafasını vurdu. Ya bir çık dışarı be! Öf! Allah senin ha, illa bir şey götürecek kriz geçireceğim. Aa! Ya gitsene be!
Yama. Git. Git.
Git ve yakala.
Hayır.
Sen getirdin.
Ya ben git.
Kargoyu ben mi getirdim? Yok.
Arkadaşlar şuna bir açıklık getirelim.
Ne var be?
Ben getirsem söylerim.
Söylemiyorum.
Çekinmem. Ben getirmedim.
Şunları ver, pandifleri ver.
O zaman sana kötü bir haberim var.
Fırlatacağım ver.
Sana kötü bir haberim var.
Etme.
Senin anneannen sana çip takmış. Nereye gittiğini senden önce biliyor.
Uyurken botumu ellediydi biri.
Asla kapı açılmıyor. Ne?
Şuramcıkta. Bak bak değil burada. Açayım mı?
Ne ya?
Hayır.
Çok kırıcısın.
Ne oluyor be? Neden onun totosunu görmek zorundayız?
Değilsin terbiyesiz.
Ha, iyi.
Allah'ım.
Amin.
Amin. Niye amin dedik?
Ben bir şey diyeceğim. Ben boyum dönüyor.
Ne?
Babaannesi, şey anneannesi buna çip takmış.
Niye?
Nereye gittiğini öğrenmek için başka açıklaması yok.
Anneannesi hangisi bunun? Manyak olan mı diğer manyak olan mı?
Cadı olan.
Hmm. Aa bayıldı.
Bayılmadım. Ama şu kadarcık bir şey kaldı.
Ay! Düğmelerini müğmelerini ferahla ölecek.
Öleceğim.
Bana dokunma.
Dokunur, öl, ölürken sana dok... Ha. Aa, sarayım üstüne yiyince belki rahatlar.
Bence biz buradan kaçak.
Kalkamıyorum.
Şunu kaldır.
Ah!
Kalktım.
Ne?
Aç şurayı.
Aa!
Ne?
Oradaydı.
Ne? Ben niye görmedim?
Aha, aha çok kötü. Ben de gördüm.
Gördün mü?
Gördüm. Kaçma, tutma.
Aa, kime tutayım o zaman?
O ne?
Mümkünse bir kör oldum.
Bana dokunma.
Şöyle.
Kalk da şu şeyi yakala.
Altan parmağına dokundu be.
Bak orada ışık yandı.
Yemin et.
Aç kız.
Aç!
Gitti.
Ya karşın karşı açık ya.
Işık yandığına göre
Oraya girdi.
maskeli gidip bakmaya ne dersin?
Ya da oradan çıktı bir şey yaptı.
Yürü.
Kalksana be. Allah şimdi trip atacağım.
Ben hiç iyi değilim. Ciddi söylüyorum ben hiç iyi değilim.
Ay.
Oo!
Bu niye böyle? Ya yemin ediyorum gelecek neslin öngörüsü ya şişko ya.
Şuna kolonya molonya getir.
Sağlıksız beslenmek sen ya.
Yat yat yat. Biz gideriz.
Ne güzel yattı. Ben gitmem.
Şuna kolonya getir kolonya.
Kolonyayı nereden bulayım be? Şurada zaten var onu kokla.
Ben hiç iyi değilim.
Yat yat.
Işığı o kadar gözüme tutmuşsun ki hiçbir şey göremiyorum.
Var mı bir şey?
Göremiyorum diyorum var mı bir şey diyor ya. Çıldıracağım. Ya hala hala tut gözüme hiçbir şey görmeyeyim iyice.
Ay!
Ne oluyor be?
Sen iyi değildin.
He hala iyi değilim.
E niye o zaman durdurmuyor?
Doğru durma, doğru durma ne yaptım?
Aa!
Evet.
Emekleyerek git.
Yukarıda yok bir şey. İleri git. Aa.
Işığı yakıyor ki gizli görsün kolayca gelsin diye. Zaten görüyor.
Karşı tarafa bak ben yukarı baktım.
Benim pigmentler öldü.
Pigme.
Bak böyle yıldız senfonisi görüyorum hayatımda. Siz de görüyorsunuz mu?
Hı hı hı.
Bence bu buraya gelmeden önce bir şey içmiş.
Hiç bilmiyorum.
Babaannen sana büyülü su neyim içirdi?
Bilmiyorum çok kötü. Böyle tamam mı? Gitti mi? Merdivene böyle geçti. Sen de olmadı mı?
Ay ka Yok.
Büyüledi beni o zaman çakal.
Bence de senin çakal babaannen, annennen pardon bir şey yapmış. Ne? Aa!
Canım sağ olsun canım.
Söyle!
Ne var be? Aa!
Kaç.
Söylesenize be!
İyi de senin peşine geldi. Doğrudur.
Aa.
Söyle.
Ne?
Yukarı gel.
Niye?
Orası hiç güvenli değil.
Mutfaktayım lan ben.
Mutfak zaten güvenli değil. Oranın kapısı kapıya benzemiyor.
Ben mi yaptırdım?
İmdat! İmdat!
Bana bak delirtme beni.
İmdat! Ördek beni boğuyor.
Ne oluyor be?
Manyak ya bu. Anneannesi buna ne içirdiyse kafası yerinde değil.
Ördek beni boğuyor imdat!
Anneannesinin öyle sevdiğini düşünmüyorum.
Duydun mu?
Neyi?
Ördek beni boğuyor diyor.
Ne ördeği be? Evde ördek mi var? Ördek ne kadın?
Nereye gitti? Nereye gitti?
Kim?
Kim olabilir manyak?
Aa! Ne ne ne?
Ne yapıyorsun be? Öldün mü? Maskeli. Annem bayıldı.
Manyak!
Ne oluyor be?
Bir gün öleceğim. Garanti öleceğim yani. Bu gidişle öleceğim. Allah'ım. Allah'ım sesimi duy ve beni kurtar.
Ses.
Beni burada yalnız bırakayım deme. Senin yüzünden biraz önce ölümle burun buruna geldim.
Görmedin aa! Ne var be? Manyak!
Kusacağım.
Ne alaka?
Söyle yatsın.
Yatsın diyor. Yatar. Hey! Tuvalete git o zaman be. Avcumu mu açayım?
Oraları kafasıyla silerim öyle söyle.
Kafan nasıl yermiş oralar öyle söylüyor. Hiçbir şey göremiyorum.
Midem kaynıyor.
Ya sen gazisin o gazi ne yapayım sizi nasıl koruyabilirim ya? Aa!
Ne?
O da mı? Midem kaynıyor, duyuyor, fokur fokur ediyor.
Ne diyor o be? Midesi mi kaynıyormuş, fokur diyor muymuş? Duydum. Maskeli.
Kırıldım.
Maskeli o.
Kırıldım.
Hayır değil.
Maskeli. Kızım manyak mısın onun sesi?
Tamam benim. Ama göremiyorum.
Üç.
Aa! Aa!
Kaç söyle.
Nereye?
Buraya.
Ne yapabilirim orada? Bu ne?
Tut o kapıyı.
Kaç! Kaç ver bir şey.
Ay, kilitleyemiyorum gelip gülsene.
Kolum kırıldı herhalde.
Çocuk tut.
Bir yere vurmuşum. O ne?
Bana bak. Kapat şu dolabımı.
Midem kay kulak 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 etti. Bu normal mi?
Normal.
Tut. Bak dinle. Kulak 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 kulak. Duydun mu? Hu hu.
O mide sesi mi?
Ay. Kulak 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 kulak.
Yok ya benim var ya ben bugün bunu.
Allah'ım geliyorum. Şu yolculuğumda geliyorum.
Nereye?
Ay!
Ee.
Ben kimseye vuramam.
Evet bunu yıllardır öğrendik.
Sus. Beni çağırıyor.
Aa!
Duydun değil mi?
Ezan okunuyor ezan.
Çağrılıyorum.
Kim çağırıyor?
Yüce Yaradan. Amin.
Ya ne alakası var be? Öf!
Şşt, ses yapmayın susun.
Allah.
Morse alfabesi bu ne lan?
Bu ne?
Elma.
Ah ah buldum. Kapıyı açayım ona fırlat.
Aç.
Hazır mısın? Bir, iki, üç, açtım.
Hayır. Hayır.
Aa! Fırlatsana! Aa!
Salak. Ne?
Sen niye fırlatmıyorsun?
O Bu adam öldürür.
Planımız oydu.
Bende de merdane var.
Niye bu kadar?
Kapışıyoruz mu?
Aa, şşt! Şunu kışkırtmayı kesin.
Yeter. Ölü taklidi yapın susun.
Ne? Kap.
Ölü ya taklidi yap derken kapıyı bırak dememiştim manyak.
Sessiz ol. Paşa sus.